Evet sevgili dostlar, 2026 bizlere ne getiriyor? Ben burçları gruplayarak size aktaracağım. Öncelikle toprak grubundan başlayacağım. Çünkü bizim ham maddemizin ilki toprak. Toprakta 3 burcumuz var biliyoruz. Boğa, Başak ve Oğlak. Şimdi 2026'nın hemen başında bir dolunay var demiştim. Bu dolunay, bir önceki videoyu izlerseniz, bu dolunay Sirius kavuşumlu bir ay ve karşısında da Güneş Mars tam karşıtlığında olacak bir dolunay. Ne dedik burada? Büyük bir gerçekliğe ulaşacağız. Boğa, Başak ve Oğlak zaten gerçeği anlatmaya çalışır. Daha mantıklı bakan burçlardır. Kendi açılarından bize dünyanın doğru yerini aslında net verilerle göstermek ister. Somut verilerle göstermek ister. Hiçbir zaman böyle perde arkasında, yani bu yaşadığımız 2025'te hiçbir alakası olmayan bir 2026'nın girişini daha 3 Ocak'taki Dolunay'da görürken boğalar çok iyi faydalanıyor buradan. Bu sarsıntı onları aslında kendi gerçekliğini, kendi değerini anlamayla, kendisine çok daha fazla değer vermeyi net bir şekilde görüp 2026'nın içinde kendi değerini yükselttikçe, çünkü zaten bizim en büyük sorunumuz kendimizi sevmek ve boğa bize bunu da gösterecek hep beraber. Kendimizi sevmeyi ve boğa da kendini sevmeyi algıladığı anda, ki algılayacak, bu 3 Ocak'taki dolunayla bu gerçekleşebilir. 2026'da çok güzel olanakları özellikle evinde, yuvasında istediği değişiklikleri yapabilir. Yer değiştirebilir, istediği yere yerleşebilir ve evini güzelleştirebilir. Zaten boğalar çok güzel evleri yaşamak isterler. Jüpiter'in 30 Haziran sonrası Aslan Burcu'na geçişiyle boğalar bu olanakları çok daha iyi yakalayacaklar. Başaklara baktığımızda Başak değişken grubun <laughs> mahcup burcu. Yani değişken grup zaten 2026 ve 2019'da, yani bu sürecin başlangıcından beri çok ağır etkileri alan burçlardan biriydi. Başaklar da iyi etki alıyor. Toprak grubu iyi etki alacak bu 2026 enerjilerinden. Onların 12. evine girecek olan Jüpiter biraz bilinçaltlarını, biraz kendilerine olan güvenlerini, o pimpirikli hallerini daha sakinleştirecek. Daha güzel bir yıl sizi de bekliyor. Bu yıl içerisinde sizin karşılaşacağınız en güzel olanaklar aşk olacak. Güzel aşkları bu 3 Ocak'taki Dolunayla beraber fark edebileceksiniz. Çünkü siz kendinizin farkında olmadığınız için her birimizdeki gibi kendimizi de biraz sevmeyi unuttuğumuz için siz de toprak grubu olarak bundan iyi faydalanacaksınız. Son grubumuz Oğlak Burcu ise gerçekle yüz yüze kalacak, biraz da acı bir gerçekle yüz yüze kalacak burçlarımızdan biri. Çünkü Oğlak her zaman çok diyalektik bakar olaya, çok gerçekçi bakar ve kendi gerçekliğinin ne kadar yanılgılar içerisinde olduğunu, nasıl büyük bir girdap içerisinde kaldığını, nasıl manipülasyona uğradığını fark edecek bu 3 Ocak'taki dolunayda biraz da zorlukla bunu görecek. Belki büyük kararlar alacak. Zaten bu toprak grubu ve tamamımız, bütün kozmik enerji kararla alakalı, kararlarımızın netleşmesiyle alakalı ama en net kararları alacak olan içimizdeki Oğlak Burcu ve bizi bizle yüzleştirecek. Yani Başak, Boğa ve Oğlak'ın bize vereceği 3 büyük gerçeklik bu. Değer, maddi değerimiz, kendi değerimiz, Başak, yapmamız gereken, bu değere ulaşmamız gereken çaba, çalışma, Oğlak da buna ulaşmanın yolunla ilgili alacağımız kararları bize gösterecek. Yani 2026 bu üç burç bize bu ana temaları kesinlikle ve kesinlikle göstererek geliyor. Kolaylıkla ve güzellikle olsun diyorum. Oğlaklara da kolaylık diliyorum.